Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün Asya ile beraberiz. Kendisi kanalıma abone olmuş. Bunun için çok teşekkür ediyorum. E, fakat benim efsanevi bir evcil hayvanım olmadığı için, daha doğrusu var ama hepsi de çok değerli ve sadece dört tane var değerli diyebileceğim. Bu yüzden veremem. Üzgünüm. Özel dünyaya kendisini davet ettim. Onunla beraber şimdi video çekiyoruz. Kendisi kanalıma abone olmuş. Şimdi de bir daha haber vereyim. Kaydediyorum. Ne tepki verecek acaba? Kanalıma abone olduğun için bu arada çok teşekkür ederim Asya. Videodasın şu an. Videodasın. Kanalıma abone olmuş. Yani bunu çok istedi ama olsun. Evet. Şimdi o zaman beraber vakit geçirelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Kendisine de tekrardan çok teşekkür ediyorum. Evet. Arkadaşlar kusura bakmayın, videoyu durdurmak zorunda kaldım. Çünkü şey bir işim vardı. Ve nerede? Demin nedense bana bir kızdı sadık dost takası kabul etmediğim için özel dünyadan çıktı. Bilmiyorum nedenini. Heh, geri geldi. De bu şekilde. Şimdi onunla beraber fotoğraf çekeyim. Aa, tamam. Ve birlikte dans ediyoruz. Evet, çok tatlı. Fotoğraf çekeceğim. Ve akışta paylaş. Bir hata oldu diyor. Düzenlemeyi sil. Akışta paylaşamıyorum. Paylaştım. Bir şekilde. Ay ya, çok teşekkürler. Çok tatlı bir kız.
Ve bana tekrardan sadık dost takas isteği attı ve bana e, bunu teklif ediyor. Ben buna karşılık ne vereyim? Prezio'mu vermem. Prezio benim için çok anlamlı bir yeri var. Ben de ona Aa, reddetti. Nedenini bilmiyorum. <laughs> Niye, neden reddetti? Neyse. Arkadaşlar sanki bana bir şeyde sinir olmuş gibi ama emin değilim. O yüzden bir şey diyemiyorum. Ee, bu arada tekrardan kanalıma abone olduğum için çok teşekkürler Asya. Ya bir de verdiğim bir sadık dostun ismini canım koymuş. Ya çok güzel. Çok teşekkür ederim. Gerçekten müthiş diyor. Ne müthiş diyor? Teşekkürler diye yazacağım. Çok tatlı. Teşekkürler diye yazdım. Bana taşıma isteği attı. Diyor beni ama dondurmacı mı? Aldım bir tane dondurma. Aldım. Yiyorum. Yiyorum. Yedim. Bitti. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.